Hiç tekne var ya bak burada duruyorum ya, dengeyi hiç bozmuyor. Bak, ga- gayet tok duruyor. Bak normalde yatması lazım değil mi? Geçen sene sen oraya sen oraya git buraya git diyordun. Hatırlıyor musun? Şu an gidişi de iyi. Normalde aşağı gömdü mü havaya kaldırıyordu. Evet arkadaşlar, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş günlerden cumartesi beş metre boyunda altmış beygir Suzuki motorla Cemil Koç'un yeni boyunda deniyoruz. Görüntü, gidiş çok güzel ve yetiyor. Bundan büyüğüne gerek yok. Gidişi midişi, yol tuşu iyi. Gidişi bitişi kaçışı iyi. Farkında mısın? Yolu bitiriyor yani. Burada büyük bir viraj var. Girip mi atacaksın Cemil abi? Ben bilip yeri ha. <laughs>
Kızarlar şimdi.
Ne?
Kızarlar şimdi.
Kızarlar tabii. Kimse yok ya ama burada. Burası Yakup'un yeri. Yakup balık çıkmıyor.
Vay be.
Yakup! Su yok, su yok, su yok. Sakarya gırtlağına kadar su dolu. Böyle su sıkıntı çekiyor. Cemil Bey, teknesi yakıştı.
Daha önce de gittim. Para burada da
Daha ağaçın arkasında böyle bir şey yok. Yaptırmamış boyu uzuyor diye bir şey yok. Ya oğlum bunlar niye yoktu? Binme çıkma merdiven trapez hiçbir şey yok. Ahşap bir şey yok. Adem gösterdi. Raşit bir şey göstermedi. Ne bileyim bilmiyorum.